Gel abi gel gel gel.
Abi hoş geldin.
Hoş geldin.
Çayların en güzeli burada. Tavşan kanı.
Çayların Gel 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 gel. Gel. Rıza abimin çayları.
Efsane.
Hoş geldin abi.
Dediğini yaptık Rıza abi.
Ökül.
Abi Ayşe abla Gonca ablanın evine yerleşmiş.
Ee ne yaptılar?
Bilmiyoruz ki abi. Biz eve girene kadar görebildik.
Ben içeri aslında dürbünle bakacaktım abi ama o röntgenciliğe girer diye yapmadım abi.
Yapmadı abi.
Helal olsun kardeşime, vallahi yapmadı Rıza abi.
Yapmadı abi.
Lan! Oğlum bırak lan şu kaşığı. Lan konuşmayın, onu mu soruyorum ben size? Yani bir, ne yaptılar? Bir yere gittiler mi? Birileri geldi mi? Bir şey oldu mu onu soruyoruz.
Yok abi yok. Onlar çıkmadı, kimse de gelmedi, bir yere kıpırdamadılar yani.
Evet abi.
Abi biz aslında dışarı çıkarlar diye bekledik ama sabaha kadar babaanne gibi oturdular ya.
Yorum yapma oğlum. Yorum yapmayın. Siz yorum yapmayın ya.
Tamam, tamam abi.
Tamam. Şimdi dinleyin beni. Gonca'nın evinin önünden ayrılmıyorsunuz.
Ayrılmıyoruz abi.
Ha. Ama Ayşe ile Gonca sizi görmeyecek, tamam mı?
Görmeyecek abi.
Ha. Öyle kızların canını sıkan bir durum olur. Bir aksilik olur, o zaman gizlilik mizlilik demiyorsunuz, direkt dalıyorsunuz ha.
Dalıyoruz abi. Dalıyoruz abi.
Aynen. Onun dışında görev yerini terk etmek yok. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Ya hadi.
Hadi. Hadi oturun, geç. Geç geç. Geç geç geç.
Çaya gel abi.
Gel abi. Gel. Rıza abi. Çaya bak be, çaya bak. Gel gel. Gel.
Nasıl, rahat mı böyle?
Rahat abi, sana söyleyelim mi?
Kalkın gidin. Gidin yerinize. Oğlum bak. Bak o bardakları kırarsanız kafanızı tek tek kırarım ha. Lan Ayşe ne işlerle uğraştırıyorsun beni ya?
Evet arkadaşlar, gündemimizde iki farklı marka var. İki farklı spor giyim markası, ikisi de işinde uzman. Ee, birisi nispeten daha kolay ulaşılabilen bir marka. Ee, birçok internet satış ortamında var olan bir marka. Diğeri daha niş, daha elegant, herkeste olmayan bir marka. Şimdi size sorum. Sizce biz hangisini tercih etmeliyiz?
Ben derim ki herkeste olan bizde olmasın.
Güzel, gerekçelendir.
Şöyle, bizim kendi tarzımız, kendi fikrimiz olsun.
Pardon.
Bir şey mi oldu Ceyda?
Evet, ben de merak ettim. Bir şey mi oldu?
Ben de.
Affedersiniz. Aslında söylemeyecektim ama madem ısrar ediyorsunuz söyleyeyim. Yani abisinin izni olmadan kapıdan bile çıkamayan Ayşe'nin... Yani böyle bizim fikrimiz falan demesi biraz acayip geldi de ondan güldüm. Tutamadım kendimi. Ya şimdi de söylemeyeyim diyorum ama seni düşünüyorum Ayşe'cim. Ya istersen sen hava kararmadan çıkabilirsin. Abin kızmasın sana.
Ben evden ayrıldım Ceyda'cığım. Artık ailemle yaşamıyorum.
Ayşe benimle beraber kalıyor artık.
Nasıl ya? Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ayşe'cim bir sıkıntı yok değil mi?
Yok yok, hiçbir sıkıntı yok. Öyle olması gerekiyordu, öyle oldu diyelim.
Rıza abin ne diyor?
Ee, Kerem şu an benim özel problemlerimle toplantıyı bölmeyelim. Devam edelim.
Haklısın, tamam devam edelim.
Dediğim gibi bence bizim kendi fikrimiz, kendi tarzımız olsun. Herkeste olan bizde olmasın.
Ben katılıyorum. Aksini de söyleyen yoksa bence bu fikirle devam edelim.
Abi ben senin işini çözeceğim abi. Sen dur. Anne! Sen o gün bana kızdın ya gece. Hatırlıyor musun? Ben senin gönlünü alacağım şimdi. Anne!
Lan oğlum. Ne yapacaksın lan? Ne arıyorsun oğlum sen? Korkutma oğlum adamı.
Abi korkma ya, dur ya. Korkacak bir şey yok abi. Anne!
Söyle kuşum.
Benim bir kartım vardı yani. Moda mı kartı pembe. Kahvecilik yaparken almıştım. O nerede?
Ne yapacaksın onu? Bak Ayşe'li bir şey içinse vallahi kırarım atarım o kartı.
Yok yok Nermin teyze siz rahat olun ya. Ayşe'li bir şeyse zaten o karttan önce ben kırar atarım onu, merak etmeyin yani.
Abi bir dur Allah aşkına ya. Şu an Ayşe falan yok. Yani var Ayşe de şu an yok. Şimdi önceliğim sensin abi. Dur. Aa buldum. Aa. Şimdi. Abi gelsene abi benimle. Bak şimdi bunu tut tut tut.
Oğlum ne oluyor lan?
Gel be abi gel be Allah aşkına.
Allah Allah.
Heh. Aa, tut. Kurtarsana abi şunu buradan. Şunu kurtarsana.
E oğlum halıyı nereye götürüyorsun?
Yıkatmaya anne yıkatmaya. Pis abi. Halı pis abim. Pis değil mi halı? Pis değil mi abim? Pis. Bana sonra derler ki sen annen çok pis derler kahvede. Anladın mı? Sen anan ne kadar pis derler. Ben anamı öyle dedirtir miyim ya? Benim anam benim. Çilekeş anam benim.
Ya Nermin teyze ya. Siz bu çocuğu bir yere gösterdiniz mi? Bunda böyle bir sakatlık, ne bileyim böyle genetik bir bozukluk falan var mı? Ana, yoksa siz Kadir abiyle akraba mısınız?
Abi dur iki dakika Allah aşkına şakanın zamanı değil ya.
Espri yapmıyorum ki oğlum.
<laughs> Abi dur. Üst üste patlatıyor var ya bazen böyle. Çok gülüyorum da zamanı değil abi. Şu an zamanı değil hadi abi. Yürü yürü çok işimiz var seninle.
Hadi hayırlı günler. Vallahi haberim yok benim ha. Söyleyeyim baştan da.
Ya oğlum kış gününde halı mı yıkatılırmış?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?